Merhaba <laughs> şey. şey. arkadaşlar. Aşçı başımız Biba'da geldi. Ekip tamam. <laughs> Merhaba Biba. <laughs> Çok heyecanlıyım Biba. Günlerdir hamur açıyorum. Umarım elemelerde nefis bir poğaça yaparım. Keşke biraz daha çalışsaydık. Ha? Buna vaktimiz yok Çupa. Biliyorsun son anda katılmaya <laughs> karar verdik. Çupa haklı Biba. En azından bir kez olsun hep birlikte <laughs> çalışabilirdik. Mutfağımız bile yok da nerede çalışacağız? Hı -hı. Haklısınız arkadaşlar Hı -hı. yarışmadan önce hep birlikte bir deneme yapmalıyız Şu kayanın üstünü küçük bir mutfağa <laughs> çevirebiliriz bence İşte bu harika olur Çupak senin tenceren nerede Ne tencere mi hayır olamaz Evde Hı -hı. mi unuttun yoksa Tencereyi nasıl unutursun Çupa Hı -hı. <laughs> Arkadaşlar, sakin olun. Sadece bir şakaydı. Tabii ki Oo. yanımda. Bir paket un, mercimek, baharatlar ve tencere. bu bir davul. Ne? Bir davul mu? Ben az önce davul mu çaldım? Bunu yaptığıma inanamıyorum. Evet Çubu, bu bir tencere değil. Bunun içinde yemek pişiremezsin. Tüh, tencere diye davul almışım. Ha? Ne yapacağız şimdi? Bir tencereye ihtiyacımız var. Yine her şeyi <laughs> berbat ettim. İsterseniz Aa, beni gruptan çıkarabilirsiniz. Yemek kulübü yarışlarına sen istediğin için Ama, katılıyoruz Çupa. I, Unuttun mu? Arkadaşlar bunu başka <laughs> zaman tartışalım olur mu? Şimdi gitsek iyi olacak. <laughs> Oy buldum da. Tavşan üzülmeyesin. Benim yanımda fazladan tencere var. Onda yaparsın yemeğini sende de. Kakaamsı <laughs> sen harikasın. Gezeceğim buradan. Sizi gidi balıklar sizi. Kaya balığıymış da. Söylemeye çalıştım. Rolsuz ettiğimiz için özür dileriz kaya balığı. <laughs> Çupa simitçiye doğru gidiyor. <laughs> Çupa dikkat et simitçiye çarpacaksın. Orada bir bitki var uşağım ona tutun. Ah. Ah. <laughs> Tutundum. Seni çıçıp tut çıpramadınız -tut seni. Ah. Deniz yılanı. Çok özür dilerim deniz yılanı. Ah. <gülüyor> ah. Ah. <gülüyor> oh. <gülüyor> i̇yi, i̇yi misin <laughs> Evet, sanırım Ay. iyiyim. Ben de iyiyim. Neden beni uyandırdın? Mürekkep ya balı, biz şey... Ay. <gülüyor> <gülüyor> Bugün benim günüm olsun mu? Çok eğleniyorum da. <laughs> Elemeler başlamak üzere arkadaşlar. Ne duruyoruz? Hadi gidelim. <laughs> hadi hadi çabuk çabuk. <laughs> Gerçekten harikaydınız. Bakalım yemeklerinizin tadı da güzel mi? Hmm, nefis olmuş. Kesinlikle. Tebrik ediyorum gençler. Kazandınız. Bizleri <laughs> Bosfori yemek <laughs> kulübünde görmekten mutluluk duyarız. <laughs> evet değerli Bosfori dünyası. Sırada <laughs> Çupa ve arkadaşları var. <laughs> Çok heyecanlıyım. Oy, ben daha heyecanlıyım da. Hadi arkadaşlar başlayalım. <gülüyor> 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 Sevgili jüri üyeleri, bugün sizlere birbirinden özel yemekler yapacağız. Biba iyi misin? Ha, ha, evet, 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 evet. Hadi genç balıklar, mutfak <gülüyor> sizin. <gülüyor> Şimdi size öyle bir pilav yapacağım ki, yüzgeçlerinizi yiyeceksiniz de. <laughs> oh, Oy, oh. pirinçler oldu. Kamsa biraz sakar öyle gibi. gibi. Bakalım tadı nasıl olacak? poğaça için hamur açıyorum. Hamur açmaya bayılırım. <gülüyor> <gülüyor> Hamurum! <gülüyor> Aa! Ay, yüzüm hamur içinde kaldı. Böyle yemek yapılmaz. Şimdi sizlere harika bir börülce salatası yapacağım. Bir bavusta tuzu verir misin? Tabii çubuğa. Biraz baharat. İşte burada. Şimdi de salata tabağı. <laughs> Biba uyan. Ne, ne kötü yemek şey yapıyorlar? Hiç ne yedirecekler jüriye? Oyumuş <laughs> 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 muyum? Özür dilerim arkadaşlar. Tamam, tamam. Ay. Herkes sakin olsun. Çocuklar görüyorum ki çok iyi hazırlanmamışsınız. Üzgünüm ama bu sene sizi kulübümüze kabul edemeyeceğiz. Öyle değil mi değerli jüri üyeleri? Kesinlikle öyle. Ne olur bize bir fırsat daha verin. belki yeterli tecrübeye sahip değiliz ama bu kulüp sayesinde kendimizi yetiştireceğiz. Üzgünüm çocuklar. Tabii ki eşen ustası değiliz de. Öyle olsa kulübe niye gelalım? Biz öğrenmek için geliyoruz. Evet. Hadi, Hadi işte öğreniyorlar. Öyle <laughs> şey olur mu hiç? <gülüyor> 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 Özür dilerim arkadaşlar. Ben sahnede uyumamalıydım. Yemek kulübüne girmek benim fikrimdi. Size son anda söyledim. Çalışmak için de yeterli vaktimiz <laughs> olmadı. Hepsi benim hatam. Özür dilemesi gereken biri varsa o da benim. Olan oldu. Ne yapacağız şimdi? Yapacak bir şey yok mu <laughs> bu? Kazanamadık. Yemek yapmaktan vaz mı geçeceğiz da Ben bu <laughs> işi çok sevdim. Hayatta bırakmam. Tenceremı verin ba. Kaka hamsi haklı ha? Yemek yapmaktan vazgeçemezsin. İyi ama Boğaz'daki tek yemek kulübü burasıydı ve biz elendik. Vazgeçmekten başka seçeneğimiz yok ki. O halde siz de kendi yemek kulübünüzü kurarsınız. Aa, bu konuşan da kim? Alesta. Merhaba maceracı yüzgeçler. Ah, gerçekten sizin için çok üzülüyorum. Hep bir yarış içindesiniz. Ben sizin hmm. yerinizde olsaydım tüm balıkların katılabileceği hmm. bir yemek kulübü kurardım. Ama bu nasıl olur? Biz yemek yapmayı bile henüz bilmiyoruz. Kulübü nasıl kurarız? Öğrenin o halde. Hem bu benden daha iyi bir aşçı yoktur. Ay. Eminim tariflerimi çok <gülüyor> seveceksiniz. <gülüyor> bu harika bir fikir. <laughs> Çuba <gibi. gülüyor> hayalin gerçek oluyor. Boğaz'ın yeni yemek kulübünü kuruyoruz. Yazıyor yazıyor. Aa, Boğaz'ın yeni ha? yemek kulübünü yazıyor. bir hevesle başlar istiyorsam eğer Acemi acemi yemeklersin Sonra bir bakmışsın ki Hayalleri gerçekleşmiş Pişir pişir yemekleri Afiyetlerim hepsini Elinize sağlık nefis olmuş <laughs> Nasıl buldunuz yemeklerimizi? Ellerinize sağlık. Uzun zamandır böyle güzel yemek yememiştim. Afiyet olsun. Tatlılarımız da geldi. Harika görünüyor. Bir mahsuru yoksa ben ve arkadaşlarım da aranıza Oo. katılabilir miyiz? Katılırsam. Elbette. Hı -hı. Yemek kulübümüz herkese açıktır. İsteyen herkes katılabilir. Hı -hı. Nasıl? Yani Hı -hı. bir sınav ya da deneme yok mu? Hı -hı. Hayır yok. İsteyen herkes tenceresini malzemesini alıp mutfağımıza gelebilir. Doğrusu ben <laughs> hiç böyle düşünmemiştim. Çok teşekkür ederim çocuklar. Hı? Bu yemek kulübünü kurmak Deniz kızı Alesta'nın fikriydi. Bence <laughs> asıl ona <laughs> teşekkür etmeliyiz. <laughs> Deniz kızı mı? Oh. Hı -hı. <laughs> ha. Ha. Oh. Oh, yine şaşırdı oh. çocuk. Ama ama <laughs> az <ondan> önce buradaydı. <laughs>